Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kerem Bürsin ve Hande Erçel çiftinden Sen Çal Kapımı adlı dizide muhteşem görüntüleri izliyorsunuz. Ve bugün sizlere Kerem Bürsin'in Ezgi Mola'nın arabasında tüm gerçekleri anlatacağını göreceksiniz. Hayatında olan tüm gerçekleri arabada anlatan Kerem Bürsin neler çektiğini, neler yaşadığını, ha, ne aralarda işlediğini, çalıştığını anlatacak. Buyurun sizler de izleyin ve değerlendirin. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın.
Ama yani şu, biraz dalga geçeceğim ama yani bir hiç görmediğimiz bir senaryo, yani bir zengin bir adam, bir e, çok zengin olmayan bir kadının aşk hikayesi ki biliyorsun bu ülkede hiç yapılmadı öyle şeyler.
Evet.
E, hiç yani.
Aynen öyle. Ben bayağı merak ettim şu an.
<laughs> ama ama bak e, o yüzden <laughs> klişe diyeceksek okey ama güzel bir klişe. Ama ben iki sene şoförlük yaptım Amerika'da. Aha.
Gerçekten mi? Aa,
Amerika'da iki sene şoförlük yaptım ve bayağı zevkli bir iş.
ciddi misin?
Bayağı zevkli bir iş.
Ben bunu bilmiyorum.
Yeah. Yeah. Daha böyle oyuncu olma çabalarımda işte para kazanmak için
Bir şey söyleyeceğim. İşte ben bunları çok bilmiyorum. Başka neler var? Ben spor hocalığını biliyorum. Doğru mu?
en en son, evet, en son yaptığım iş spor hocasıydı ama spor hocasından önce spor salonunda işte şey e, kirli havluları yıkıyordum, tuvaletleri temizliyordum falan, yani bayağı şeydim.
Şaka yapıyorsun. Ay sana helal olsun.
Um, sonra işte bir tane gece kulübünde, çok sevdiğim bir gece kulübü e, Los Angeles'ta, orada şeydim, kapıda bouncerlık yaptım. Ama yani şu, biraz dalga geçeceğim ama yani bir hiç görmediğimiz bir senaryo, yani bir zengin bir adam, bir e, çok zengin olmayan bir kadının aşk hikayesi ki biliyorsun bu ülkede hiç yapılmadı öyle şeyler.
Evet. Aynen öyle. Ben bayağı merak ettim şu an.
E, hiç yani. <laughs> ama ama bak e, o yüzden <laughs> klişe diyeceksek okey ama güzel bir klişe. O beni heyecanlandırdı.
Ayrıca bu